Merhaba arkadaşlar. Bugün size Dede Korkut Hikayeleri hakkında bilgi vereceğim. Dede Korkut Hikayeleri, bir diğer adıyla Dede Korkut kitabı ki orijinal ismi Kitabı Dedem Korkut Ala Lisanı Taife-i Oğuzhan. Yani Oğuz Türklerinin diliyle Dedem Korkut'un hikayesi manasına geliyor. Bu bendeki Dede Korkut kitabı oldukça eski, bin dokuz yüz altmış altı basımı. Eminim günümüz Dede Korkut kitabının kapak tasarımı farklıdır, ebatı farklıdır ama kitabı görün istedim. Ve Dede Korkut Hikayeleri, şöyle e, kitabın içinden bölümler göstereyim. Özelliği konu anlatımlarının nesir yani düz yazı şeklinde olması, kişilerin, kahramanlarının konuşmalarının ise şiir yani manzum şeklinde olması. O yüzden nazım nesir e, iç içedir. Bu kitap için verilecek önemli bilgilerden bir tanesidir. Peki nedir bu kitap? Neden bahseder? Arkadaşlar, Dede Korkut Hikayeleri Müslüman Oğuzların içte ve dışta verdikleri mücadeleleri anlatır. Ve e, o dönem Türklerinin yaşayışları, gelenekleri, görenekleri hakkında bilgi verir. Kitapta aşk teması işlenir, kitapta yiğitlik, kahramanlık teması işlenir ve en önemli özelliklerinden bir tanesi de destandan halk hikayeciliğine geçiş özelliği gösterdiği için destansı olağanüstülükler vardır. Mesela hikayelerden birinde Tepegöz adında bir canavar var. Veya Deli Dumrul adlı hikayede e, Azrail meleği gelir ve e, Deli Dumrul yani kahraman Deli Dumrul'la konuşur. Bunlar olağanüstü özellikler. Ama e, bütünüyle olağanüstülüklerden örülü değil. Tabii halk hikayeleri gibi akla yatkın olması mümkün olaylar da konu ediliyor dedik. Gelelim hikayemizin adını aldığı Dede Korkut. Dede Korkut eski Türklerde yiğitlik, kahramanlık gösteren kişilere alp tipi deriz biz. Dede Korkut böyle bir alp tipi değil. Yani yiğit, kahraman, gözü pek cesur, bunlar Dede Korkut'un özellikleri değil. Dede Korkut bilge bir kişiliktir, adı üstünde dededir. Türklerde yol gösterendir, hep onun aklına danışılır. Olayların zaten sonunda ortaya çıkar. Yeni doğmuş çocuklara ad koyar. Dede Korkut mesela iyi kopuz çalar. Eski Türklerde Türklerin milli çalgısı kopuzdur. Ve Dede Korkut'ta işte bu geleneği görüyoruz. İyi kopuz çaldığını görüyoruz. Kitap bir ön söz ve on iki tane e, hikayeden oluşuyor dedik. Tabii anonimdir Dede Korkut hikayeleri. Kitabın yazıya geçmesi on beşinci yüzyılda olmuş. Dünyada bilinen iki nüshası var. Biri Vatikan Kütüphanesi'nde, bir diğeri de Dresden Kütüphanesi'nde. Evet, bize eğer A Y T sınavında Dede Korkut'la ilgili bir soru gelirse en belirgin ipuçları Oğuz Türklerinin adının anılacak olması veya Dede Korkut'un bilge bir kişilik olması, olağanüstülükler ve atka, akla yatkın olayların bir arada işleniyor olması ve nazım nesir iç içe olması, belki işte bilinen iki nüshasından, Vatikan ve Dresden nüshasından da bahsedilebilir. Ee, dediğim gibi sınavda soru gelme ihtimali yüksek bir eser Dede Korkut Hikayeleri. Unutmayın, Oğuz Türkleri mutlaka paragrafta yer alacaktır. Çünkü Oğuzların hikayesidir Dede Korkut Hikayeleri.